Elektrik elektronik teknolojisinde mutlaka bilinmesi gereken 3 büyüklük vardır. Bunlardan birisi akım, bir diğeri gerilim ve bir diğeri de dirençtir. Direnç akıma karşı gösterilen zorluk olarak tarif edilir. Birimi ohm'dur ve devrelerde R ile sembolize edilir. Pek çok çeşidi vardır. Sabit dirençler, ayarlanabilir dirençler, ortam etkili dirençler başlığı altında bunları sıralayabiliriz. Bugünkü dersimizde sabit dirençlerin renk kodları nasıl okunur bunu işleyeceğiz. Sabit dirençler üzerinde farklı renk bantları bulundururlar. Bunlar belirli bir mantığa göre dizilmiştir. Biz bu mantığı çözer ve belirli bir işlem basamağında bunları okursak direncin değerini de öğrenmiş oluruz. Elimde bir sabit direnç görmektesiniz. Bu sabit direncin üzerinde kırmızı, kırmızı, kahverengi ve altın şeklinde renkler bulunmakta. Şu an bu renklerin ne ifade ettiğini bilemiyoruz. Fakat birazdan kurallarını öğrendiğimizde elimize hangi direnç geçerse geçsin bunun renk kodlarını kolaylıkla çözebileceğiz. Direnç renk kodlarını ezberlerken sunumda gördüğünüz sokakta sayamam gibi kelime grubundan faydalanabilirsiniz. Sesli harfleri bir kenara bırakır, sessiz harfleri tek başına düşünürsek şöyle bir dizilim ortaya çıkıyor. Siyah 0, kahverengi 1, kırmızı 2, turuncu 3, sarı 4, yeşil 5, mavi 6, mor 7, gri 8, beyaz 9. Bununla birlikte çok sık kullanılan iki rengimiz daha var. Bunlardan birisi altın, bir diğeri de gümüş. Bu renkler tolerans amaçlı kullanılıyor ve altının tolerans değeri %5, gümüşün tolerans değeri %10 olarak ifade ediliyor.
Dört bantlı direnç için birinci renk sayı değerini gösterir ve rengin karşısındaki sayı aynen yazılır. İkinci renk de sayı değerini gösterir ve rengin karşısındaki sayı aynen yazılır. Üçüncü renk çarpandır ve rengin karşısındaki sayı kadar öncekilerin yanına 0 yazılır. Dördüncü renk toleranstır. Altın %5 ve gümüş %10.
Sarı 4, mor 7, kahverengi 1 ve gümüş %10 olarak öğrenmiştik. Sarı renk birinci bantta olduğu için aynen sayı değeri yazılır. Mor ikinci renk bandında olduğu için aynen yazılır. Kahverengi üçüncü renk bandında olduğu için karşılığı kadar 0 yazılır. Yani 1 olduğu için bir tane 0 yazılır. Gümüş %10 tolerans değerine sahip olduğu için bunu aynen yazıyoruz. Bu mantığa göre okursak direncimiz 470 ohm ve %10 toleransa sahip oluyor. Renk bantlarından 470 ohm değerine ulaştık. Şimdi %10 toleransını alarak direncin artı toleransı değerini ve eksi toleransı değerini hesaplayalım. 470 ohm'un %10'u 47 ohm eder. 470 ohm'a bu 47 ohm'u eklersek 517 ohm buluruz ki bu direncimizin alabileceği en yüksek değeri ifade eder. 470 ohm'dan 47 ohm'u çıkarırsak 423 ohm buluruz ki bu da direncimizin alabileceği en düşük değeri bize gösterir. Dolayısıyla direncimiz 423 ohm ile 517 ohm aralığında bulunmaktadır. Öğrendiklerinizi pekiştirmeniz için sizler de farklı renk bantları ile örnekleri çoğaltıp bunları çözebilirsiniz.